Seni ve aileni sonunda yakalamayı başardım.
Hayır. Babacığım. Hayır, kurtar bizi. Hayır lütfen bana zarar ver ama aileme zarar verme lütfen.
O iş öyle kolay değil.
Ne istiyorsun benden söyle. Ne istiyorsun?
Aileni ve seni serbest bırakmamı istiyorsan bana bu kılıçları getirmen gerekiyor. Eğer bu kılıçları bana getirirsen aileni ve seni serbest bırakırım.
Bu kılıçlarımı tamam getiririm ama lütfen bir şey yapma. Lütfen.
Tamam, sözüm söz ama hızlı tut elini yoksa ailen ölür.
Hayır, ölmek istemiyorum. Tamam tamam, sana bu kılıçları getireceğim. Söz veriyorum.
Elini hızlı tut yoksa ailen ölmüş olur.
Neredeymiş? Kırmızı evde, mavi evde, yeşil evde. Tamam, burada bekle. Kılıçlarını getireceğim sana. Olamaz arkadaşlar. Ailemi esir aldı. Kılıçları eğer getirmezsem ailemi öldürecek. Tamamdır arkadaşlar. Hazırım. Maskemi de taktım. Şimdi şu kırmızı eve gireceğim. Hadi bakalım yavaş yavaş girelim arkadaşlar. Etrafta kimse yoktur mu? Allah lan, evin sahibi. Olamaz. Umarım beni görmemiştir. Aa, gidiyor arkadaşlar. Tamamdır. Eğer o gittiyse şimdi hırsızlığa başlayabiliriz. Şuradan hemen bir tünel açalım arkadaşlar. Tamamdır, buradan geçebilirim herhalde. Hadi bakalım. İşte bu. Eve girmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi sandığın yerini bulmam gerekiyor diyecektim. Zaten sandık direkt önümde. <laughs> Açalım şu sandığı. Oo, aa, bu ne lan? Bu adam fakir mi yoksa? E, kılıç nerede? E, sandığında çok fakir eşyalar var ama. Allah Allah. Kılıcı bulamadım. Ha? Burada bir tane şalter var. İndirelim. Ne olacak ki arkadaşlar? Ne olabilir ki ya? Aa, duydunuz mu? Bir yer açıldı. Nereye açıldı? Aa, gizli sandığı. Evet, kılıcı buldum. İşte bu. Kılıcı burada arkadaşlar. Bir sürü de yüz lirası varmış. Arkadaşlar yirmi altı tane yüz lirası var. Yani iki bin altı yüz lirası varmış. Onu da aldım. <laughs> Tamamdır, şimdi bu evden fıymam gerekiyor.
Şöyle açalım garajımızı. Hop hop. Ha? Ne oluyor orada be? Hey sen ne yaptığını zannediyorsun orada?
Ha? Polis bey merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun sen bakayım?
Ha, polis bey bir şey yapmıyordum.
Kaldır ellerini havaya. Demek ki soygun yapıyordun he?
Ne soygunu memur bey? Soygun yapsam bile burası kendi evim. Kendi evimi soyamaz mıyım?
Kendi evin mi?
He, kendi evim. Öyle ara, arada sırada zevkine kendi evimi soyuyorum.
Bunu külahıma anlat. Ellerini havaya kaldır, çabuk teslim ol.
Hayır olmayacağım. Bay bay olmayacağım. Aa, hayır vurma. Aa!
Gel buraya eşyol eşek.
Ah, olamaz. Ah, polisten kaçtım arkadaşlar. Oh be, az kalsın beni yakalıyordu. Neyse, mafyanın istediği birinci kılıcı getirdim. Şimdi diğerlerine bakacağım. Hey, istediğin kılıcı getirdim.
Sadece bir tane mi getirdin?
Diğerlerini de getireceğim. Söz veriyorum.
Elini çabuk tut diyorum sana.
Birader kurtar bizi.
Babacığım.
Tamam, kurtaracağım sizi. Şöyle arkadaşlar kılıcı koyalım. Lanetli elmas kılıç görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi git yerlerini getir çabuk.
Tamam, getiriyorum. Diğerleri de mavi evde. Şimdi mavi eve gidiyoruz arkadaşlar. Evet canım ailem. Geldik sonunda mavi eve. Şimdi bu mavi eve girmem daha kolay olacak.
<laughs> Direkt arka kapıdan gireceğim arkadaşlar. Şöyle açalım arka kapıyı. Aha, girmeyi başardık. Şuna bakın. Bir tane yaşlı adam var evde. Uyuyor arkadaşlar. Bu var ya hayatta uyanmaz. Hayatta. <laughs> Ben burada bağırsam, sesli de konuşsam bu uyanmaz arkadaşlar. İhtiyar bu, ihtiyar. Neyse, şimdi o gizemli kılıcı bulmalıyım. Ha, şurada bir tane sandık var. Açalım sandığı. Aa, evet işte burada. Buldum. Büyük lanetli kılıç. Kılıca bakın arkadaşlar. Hayvan gibi, kafam kadar. Aa, bir tane jet buldum. Bir tane de Mercedes marka araba buldum. Tamamdır, artık buradan gidebilirim. Şuna bakın arkadaşlar, elinde pompalı tüfekle uyuyor. Herhalde mezara pompalı tüfekle gitmeyi planlıyor. <laughs> Lan pompalı tüfekle niye uyuyorsun? Bu kadar korkak mısın? Allah.
Sen kimsin lan?
Ee, merhaba amcacığım, dedeciğim. Ee, ben hayır kurumundan geliyorum da yaşlılara yardım programımız var, biliyorsunuzdur inşallah.
Yaşlılara yardım programı mı?
Evet dedeciğim, ee, böyle ev ev gezip yardım ediyoruz yaşlılara.
Benim yardıma ihtiyacım yok.
Yok mu? Ee, o zaman kusura bakmayın, en iyisi ben gideyim.
Dur, nereye gidiyorsun lan?
Ee, gidiyorum ben, yardım etmeye gideceğim.
Evime nasıl girdin?
Ee, dedeciğim kapınız açıktı, oradan girdim, kusura bakmayın.
Gel lan buraya.
Aa, tamam tamam. Aa.
Ne oldu sana böyle? Kim yaptı sana bunu?
Vallahi ne olduğunu boş verin. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Bir şeyler oldu işte.
Getirdin mi kılıcı?
Ulan aklım fikrin kılıçta. Evet getirdim.
Hmm, güzel. Sonunda kılıçlarımı topluyorum.
Sanırım son kılıcı getiremeyeceğim. Baksana sakatlandım.
Kolpa yapma. Eğer son kılıcı getiremezsen ailen ölür.
Aşkım getirirsin. Babacığım, getir kılıcı getir.
Ayağa kalk ve yürü, yoksa ailen ölür.
Tamam tamam kalkıyorum. Ah bacağım. Oh çok kötü ağrıyor. Oh, daha sonra getirsem olmaz mı?
Son bir saatin kaldı, yoksa Tarık önümde kızla ölümcül kafasına sıkacağım.
Hayır hayır yapma.
O zaman git ve son kılıcı getir.
Yeşil evdeymiş arkadaşlar. Oh bacağım. Oh, oh, her yerim ağrıyor. Neyse son kılıcı getirmem gerekiyor arkadaşlar. Oh. Evet arkadaşlar son kılıç buradaymış. Şimdi eve gireceğim. Kıralım arkadaşlar şöyle hop hop. Aa, evde birisi uyuyor. Ama kesin bak bu uyanır, o yüzden birazcık sessiz olmalıyım. Uyanırsa vallahi beni öldürür arkadaşlar. Battık şöyle. Aa, adam creeper. <laughs> Ben creeper'lardan çok korkarım lan. Patlamaz inşallah. Açalım hemen sandığını. Kesin sandığın içindedir. Aa, sandığın içinde de değil. Bu ne ya böyle? Garip garip şeyler var sandığın içerisinde. Ee, nerede bu adamın kılıcı be? Aa, burada bir yerlerde gizli geçit kokuyor arkadaşlar. Gizli geçit kokusu aldım. Vallahi bak. Nerededir acaba ya? Halının altında olabilir mi? Şurada olabilir mi? Aha, işte buradaymış. Ya bak ben ne diyorum arkadaşlar. Ben gizli geçiti koklayarak bulurum. Koklayarak ya. Arkadaşlar gizli geçit benden saklanamaz. Artık gizli değildir yani o.
<laughs> Şimdi buna gireceğiz arkadaşlar. Kesin buranın içerisinde. Bulacağım oğlum lan senin kılıcını. Bekle sen bekle. Şöyle girelim. Aa, çok tehlikeli bir parkur. Buraya düşsem hayatım kararır. Arkadaşlar bu arada birazcık vücudumdaki ağrılar geçti sayılır. Birazcık var ama geçti yani. Hop zıplayalım. Hop işte bu. Oh be, az kalsın ölüyordum. Ee, buradan nereye zıplayacağım be? Görünmez blok da yok. Görünmez blok olsaydı şu anda göçerdim görünmez bloğa. Allah Allah, kaldım burada. Ben nereden bulacağım bu kılıcı? Lava mı atlayayım? Dur bakayım, gizli geçit falan. Aa, gizli geçit varmış. Bak ben bunu koklayamadım. Açalım arkadaşlar, bakın. Gizli geçit. Aa! Aa, tuzak tuzak tuzağa yakalandım. <laughs> Of of. Neyse şimdi arkadaşlar buradan oraya mı zıplayacağım? Yok. Şöyle zıplıyorum. İşte bu, az kalsın aşağı düşüyordum. Aa, batma doğru. Ay canım acıdı be. İşte bu arkadaşlar, tamamdır. Ay burası neresi ya böyle? Lazerli mazerli. Aa, dikenli. Zıpla. İşte bu. Eğil. Buradan eğilerek geçmemiz gerekiyor. Burada zıplayacağım şimdi. Hop. Burada eğileceğim. Tamamdır arkadaşlar, kapıya geldim. Herhalde burası zor olmalı değil mi? İnşallah öyledir. Aa, ağrılarım başladı. Of, vücudum ağrıyor gene. Tamamdır. Ah, sandık. İşte burada. Ne zor bir sandık yapmışsın be arkadaş. Bir kılıç bu kadar gizlenir mi ya? Aha, kılıç burada arkadaşlar. Buldum sonunda be. Bu ne? Aa, Lamborghini. Aa, laptop. Bir sürü zümrüt. Neyse. Şimdi buradan bir de çıkış yapacağız arkadaşlar. Buranın çıkışı da çok zor. Hey, istediğin kılıcı getirdim. Artık ailemi serbest bırak.
Evet getirmişsin. Aferin sana.
Al, istediğin kılıcı da getirdim. Üç tane kılıcı da burada. Şimdi ailemi bana geri vereceksin, tamam mı?
Tamam, anlatsanız anlatmadır. Şimdi aileni geri çıkartıyorum. Çocuklar kafesi açın.
Tamamdır efendim. Çıkın bakalım hadi.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederiz. Aşkım.
Babacığım. Birader. Sizi çok özledim. Canım ailem. Ah, ah, bizi kurtardın.
Evet aşkım.
Evet babacığım, seni çok seviyorum. Hadi gelin eve gidiyoruz.
Aşkım şu maskeyi çıkart ya.
Evet birader, hırsız gibi dolaşıyorsun. <laughs> Tamam, çıkartıyorum, bekleyin. Hemen maskemizi de çıkartalım. Tamamdır, eski halime geri döndüm. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bu süreçte bakın neler buldum. Şöyle bir araba buldum.
Oha çok iyi.
Çok hızlı bir araba baba bu. Evet değil mi Örümcek? Sen o arabalardan iyi anlarsın. Evet babacığım, bu araba müthiş hızlı. Bayağı hızlı bir araba. Bir de şöyle bir araba çıktı. Lamborghini. Aa, Lamborghini. Ben bu arabayı çok seviyorum. Evet oğlum, evet ben de çok seviyorum. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Bakın Lamborghini arabamız oldu. Bu arabayı bana ver. Yok Tarık, rüyanda görürsün anca sen. Ben sana bu arabayı vermem. Bir de arkadaşlar şöyle bir özel jet çıktı. Oo, şuna bakın be. Çok güzel bir özel jet. Daha doğrusu özel jet değil de savaş jeti. Bir tane de laptop çıktı. Ne işe yarayacaksa artık. Örümcek çocuk, bu laptop senin. Tamam baba. Sana hediye olarak alırım oğlum. Hadi bakalım, iyi günlerde kullan. Al bakalım. Ödevlerimi yapayım ben bunda babacığım. Evet oğlum, ödevlerini yap. Roblox oyna. Ferited izle. Seni izliyorum babacığım YouTube'da. Teşekkür ederim oğlum. Çok sağ ol.
Aşkım artık hadi eve gidelim.
Evet birader, ben çok korktum bugün.
Tamamdır arkadaşlar, hadi eve gidelim madem. Şu özel jeti alalım da arkadaşlar. Özel jet bize ihtiyacımız var. Ben bunu kullanırım daha sonra. <laughs> Şunu da alalım. Bunu da alalım. Yol üstünde durmasın, sonra vururlar arkadaşlar. Allah muhafaza. Hadi bakalım eve gidiyoruz arkadaşlar. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda iki tane video çıktı. İki videoyu lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.